Merhabalar, ben Toros Emlak'tan Fatma. Bugün Didim Efeler'de villalar bölgesinde havuzlu 3+1 01 yapının tanıtımı için geldik. Bu yapı bu arada çok uygun fiyatlı olduğu için bu tanıtımı yapıyoruz. İyi seyirler dilerim. Evet, bu güzel villamızın havuz bölümündeyiz. Şimdi havuz bölümünü bir görelim. Evet, evimizin salon mutfak bölümündeyiz. Bu arada hoş geldiniz. Bu alanda bir vestiyer alanı değerlendirilmiş. Depolama alanları mevcut. Mutfak bölümümüz gayet kullanışlı olmuş. Yerler granit seramik, 60'a 120, beyaz kullanılmış. LED aydınlatmaların şıklığını bir görelim. Ve evimiz havuz cephe. Evet, bu alanda WC alanımız. Şu merdivenlerin şıklığını bir görelim. Evimizin bu katında iki yatak odası, bir ortak kullanım banyo WC'si, bir de balkonu bulunuyor. Şu an ebeveyn odasındayız. Evimizin ikinci yatak odasındayız. Çocuk odası olarak değerlendirilmiş. LED aydınlatmaların şıklığı, şeritler halinde kullanılmış. Cam paneller kullanılmış, sürgülü kapılar. Burada Fransız balkon, burada da normal balkon bulunuyor. Her iki yatak odasından da balkona çıkabiliyoruz. Bu arada evimiz klima doğalgaz tesisatlı. Evimizin ortak kullanım banyo WC'sini görelim. Evet, evimizin üst katındayız. Yatak odası, ebeveyn banyosu ve genişte bir terası bulunuyor. Bu arada evimizin ufak tefek eksikleri var. Onları da tamamlayıp siz sahibine teslim edeceğiz. Ebeveyn banyosunu görelim. Kullanışlı bir ebeveyn banyosu. Çamaşır makinesi alanını isterseniz oraya da değerlendirebilirsiniz. Evet, evimizin teras bölümündeyiz.
Evet, evimizin teras bölümü gayet geniş ve konforlu. Dilerseniz üstünü kapattırıp izole edebilirsiniz. Cam panelleriyle kapattırabilirsiniz. Barbekü yaptırabilirsiniz. Küçük bir lavabo koyabilirsiniz. Dilerseniz burada da yemeklerinizi yapabilirsiniz. Bugün Didim Efeler'de villalar bölgesinde bu güzel villanın tanıtımını yaptık. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.